Algoritmik Trade kodlama eğitim videolarına hoş geldiniz. Bu videoda bir dakika içerisinde yazacağımız kodlarla bir tane sell işlemi açmasını öğreneceğiz. Şimdi buradaki IDE yazan kısımla MetaTrader 5 terminal alanına geçiyorum. Yeni bir expert oluşturacağım. Bunun ismi sell emri olsun. Default olarak dosyamız oluştu. İşlem açacağım kütüphaneyi dahil ediyorum. Sonra on tick alanına geliyorum. Öncelikle sell işlemi için anlık bid fiyatına ihtiyacımız var. Bu fonksiyonla anlık bid fiyatını elde ettik. Şimdi trade kütüphanesini çağırıyorum ve sell işlemi için tanımlamalarımı yapıyorum. Bir lot işlem açmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz, yani expert'in çalıştığı ürün, bid fiyatını kullanıyorum işlem açmak için. Stop loss, take profit ve de comment belirtmiyorum. Şu anda sell işlemi açmak için kodumuzu hazırladık. Şimdi oluşturduğumuz expert'in ismi sell emriydi. Sell emri isimli klasörü sürükleyip grafiğin üzerine bıraktığımda, tamam dediğimde gördüğünüz gibi euro dolarda bir lot sell işlemi açmış oldu. Uzun videolar için kanalımdaki diğer içerikleri izleyebilirsiniz. Hoşçakalın.